Adnan. N iki yüz elli Adnan. Adnan fren yap Adnan! Adnan! O hayvan. Orası ayrı da. Adnan birazcık geç kaldı fren yapmakta. Bir tık bir tık geç fark etti. Fakat şimdi şöyle de bir şey var. Bu hayvan bir anda sağa dönmeye karar verdiği için, babasının yolu çünkü burası. Bu hızda akan bir trafikteyken birden durduğu zaman geç fark edebilirsin. Bir de motosikletler arabalar kadar kolay durabilen şeyler değil. Şu iki araç arasında, yani otomobil ve motosiklet arasında motosikletin fren yapması, durma mesafesi her zaman daha fazladır, daha zordur. Ama bu, bu nasıl bir hareket yani? Bir de bu motorun frenleri iyi ha. Git benim videomu izle. N iki yüz elli videosu çektim ben. Çok şaşırtıcı bir ön freni var. Ben çok beğenmiştim. Yola bakıyorsun bak, asfalt da güzel görünüyor. Ama böyle zınk diye durulmaz ya. Bir şey söyleyeyim mi? Aha şurada durdursan desen ki ne yapıyorsun sen? Sinyal verdim. Sinyali verdim.